Birinci soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda kan grupları ve birbirleri arasındaki kan alışverişi gösterilmiştir. K, L, M, N, O, Ö kümelerinin her biri tüm kan gruplarının kümesi olan E kümesinin alt kümesidir. Buna göre diyor, yukarıda verilen eşleştirmelerden hangileri fonksiyondur diye soruluyor. E, birinci öncüle bakalım. F fonksiyonu nasıl tanımlanmış? X'in kan verebildiği e, A, A B'ye kan verebilir. A B genel alıcı. B, A B'ye kan verebilir. A B de A B'ye. Sıfır ve kimse kan veremez. Dolayısıyla e, bu bir fonksiyondur. Fonksiyon tanımına uyar. Hatta özel olarak sabit fonksiyondur. Bir doğru. İkiye bakalım. X'in kan alabildiği kan grubuyla eşleştiriyor. A, A kimlerden kan alabilir? Sadece A'dan alabilir. Sıfır hiçbirinden alamadığı için burada boşta eleman kaldığından bu bir fonksiyon değildir. H'a bakalım. X'i X ile aynı olan kan grubuyla eşleştiriyor. Yani A B'yi A B ile sıfırı da sıfır ile eşleştiriyor. E, fonksiyon tanımına uyuyor. Tanım kümesinde açıkta eleman kalmamış ve her elemanın yalnız bir görüntüsü var. Dolayısıyla üçte bir fonksiyondur. Doğru seçenek bir üç Denizli olur.